Selam arkadaşlar, ben Naktorn, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Carx Drift serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Carx Street çıktı. Carx Street çıktı ama oyunda optimizasyon sorunu gerçekten çok fazla var ve çekilmeyecek durumda yani. Benim telefonum bile kaldırmıyor. Sizinki nasıl hiçbir bilmiyorum ama benim telefonda oynanacak gibi değil. Grafikleri indiriyorum, çıkartıyorum. Hatta grafiklerle hiçbir alakası olmayan bir şey. Yani tamamen oyunla alakalı. Her şeyi denedim, hiçbir şekilde yolunu bulamadım. O yüzden Carx Drift Racing 2'den devam ediyoruz zaten, bu seriyi seviyorsunuz. Kanala diyorum, çok pardon. Video başlamadan önce çok kısa bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız 1000 aboneye doğru yaklaşıyor. Eğer 1000 abone olursak Allah'ın izniyle videolar daha sık gelmeye başlayacak. Haftada bir değil de işte 2 günde, 3 günde bir videolar atmaya çalışacağım elimden geldiği kadar sık sık. Ve sadece bir oyun değil, farklı farklı oyunlar da çekip kanalı bayağı bir geliştireceğiz sizle beraber. Bana destek olmak isterseniz kanala aşağıdan abone olup video like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız videolardan da anında haberdar olursunuz. Neyse, videomuza devam edelim. Şimdi bu araç niye böyle olmuş ya? Bizim Tier 4 aracımızı çekelim. Benim BMW nerede? Aha burada. Hunter'ımızla. Böyle bir tema gelmiş. Ben bu temayı yeni gördüm. Bayağıdır girmiyordum oyuna. Yeni bakalım bir şeyimiz var mı yarışlarda? Tek oyunculu oyunda ne var ki acaba? New yazıyor. Bunlardan birini biz açalım, yanlayalım karda. Ne diyorsunuz? Chigo sür 2000 topla diyor. 2 görev veriyor. Bunu açalım biz. Chico'muzu alalım, Chico'yu. Chico ne alaka ya? Ben niye Chico demiyorum ki? Ben Chico diyordum bu arada. Chico'muzu alalım. Ben ne diyorum, Chico'yu niye bana seçtirdim? Meğerse bu yüzden mi? Chico ile sürelim. Aa, kar lastiğimiz yok. Var mı? Kar lastiği önemli. Karda pek yanlamadım bu arada. Karda pek bir bilgim yok. Aha. Oyunumuzun sesini açalım. Arkadaki arabayı gördünüz mü? Trafik lambası yere düştü lan. Gözümün önünde. Niye öyle bir şey oldu? Chico da güzel yanlıyor diyeceğim de çok kayıyor ya. Uf. Kar ya, felaket kayıyor. Karda hiç alışık değilim bu arada sürmeye. Baksana. Güzel kayıyor, güzel puan veriyor da. Hızlı gidemiyorum. Sıkıntısı orada. Baksana 75 ile sabit gidiyorsun. Araç kendi kayıyor zaten. Orada 2000 puan yapıyordu. 2000 puan tamamladık. Diyordunuz ya altın nasıl kazanılır. Böyle de kazanabilirsiniz.
3500. Şuradaki şeyi alırsam çok iyi olur. Anam aldım. Ama bozduk. Olsun be. Çok kayıyor çok. Bunun kayma sebebi aracın torku herhalde. HP çok yüksek. Patiye kalkıyor direkt. Baksana. Adam akıllı gitse. Ha ne oldu lan, drifti kesti bir anda araç. Allah! Pardon memur bey. Ufacık bir dokundurdum ama. Aa, aşırı sinirimi bozdu ya. Araç kalkmıyor. Böyle yarım saate gideriz biz. Allah. Dur sakin. Çok sinir oldum. Bayağı sinir oldum. Anlatamam. Kalkmıyor araba. Tofaş sürüyormuşum gibi sanki. Bu kadar kötü olabilir mi ya karda? Bakalım 6300 yapabilecek miyiz ya? Bir yapamadık. Anam. Yok ya, çok zor ya. Araçta dönmeyle alakalı hiçbir kabiliyet yok ya. Bu kadar mı kötü olur ya? Ama R1 yaptık. Nasıl becerdik bilmiyorum. Durmuyor abi. <laughs> Nasıl çevireceğim ben direksiyonu? <laughs> Arkadaşlar araç dönmüyor. Direksiyonu çeviremiyorum ki dönelim. Direksiyonu çeviriyorum olmuyor. Frene basıyorum olmuyor. Gaza basıyorum gene olmuyor. Freni çekiyorum gene olmuyor. Ben bu aracı nasıl çevireceğim? Para lastiği falan hikaye hiçbir boka yaramıyor. Baksana. Neyse öğrenmiş olduk. Bir daha kar map'ine girmeyiz artık. Baksana. Can çekişerek geldim ya. R1 yaptık ama ben puanımı alayım aga. Benim sandığıma göre.
Elf gelsin lütfen.
Evet. Reklamlar. Hayır. Sen kapatmak istesen tuşuna bassam sanki bedavaya kapattırıyorsun ya. Para istiyor. R1 ödülümüzü alalım. Hep birinci diye bir şey verdik. Ver güzel bir mor bir şey ya. Dur. Ya oğlum. Neyse haritanın parasını çıkar. <laughs> Haritanın parasını verdi bize ya. Haritanın parasını çıkarmış olduk en azından arkadaşlar. Ona şükür edelim. Bir de Red Rock yapalım. Red Rock map'im var mı benim? Bir varmış. Aa bunu yapmışım lan zaten. Ne veriyor? Ver mor bir tane.
Yani sürücü verdi. Hiç yoktan iyidir. Neyse, altın vermesinden iyidir. Başka? Aa, bunu almamışım ben. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu alalım. Bu önemli. Lan dur, hayır. Yanlışlıkla Audi'yi alıyordum lan. Bakalım. Sıfır hiç oynamamışım. Niye aldım ki ben map'i oynamadıysam? Garip. Ya da kendi de açılmış olabilir, bilmiyorum artık. Öf, Hunter'ımın güzelliğine bak. BMW ya. Araç manyak hızlı ya. Felaket ha. Bayağıdır oynamıyorum ama ona rağmen çok iyi kontrolü. Şöyle araçları seviyorum işte ya. Kontrolü güzel olan benim olsun işte. Tüm bariyerleri, duvarları kırdım. Şaka gibi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lastikler mi patladı? Araç bir anda kaymaya başladı. Evet, lastiklerimiz gitmiş. Of. Niye böyle şeyler hep benim başıma geliyor ya? Lastikleri kontrol etmeden girdim gene ya. Ah, yapamadık. Ucunda durdu. Harbi ucunda durmuşum. Şansımın da böylesi ya. Abi niye böyle bu? Neyse, sıkıntı yok. Moral bozmaya devam yok. Bir daha yaparız. Aracın böyle tereyağı gibi kaymasına bayılıyorum ya. Şu güzelliğe bir bak ya. Ne oluyor lan? Güzel dediğimiz 5 dakika yaşamıyor abi. Araca bir şeyler oldu. Niye böyle ya? Sinirim bozmaya başladı. Çok garip bir şey var araçta ya. Başta niye öyle yaptı ki acaba? Lastikler sıfır diye mi alışamadım ya da anlamadım ki ben durumu ya. Bulamadık be olsun.
Olsun be. Sonuçta güzel yani araç. Ona lafımız yok. Kontrolü zor bir araç ama güzel bir araç. Alışınca çok tatlı oluyor araç. R1 ödülümüzü alalım. Ne veriyorsun kardeşim? Ver mor araç maraç bir şey ver ya. Hayran olur. Hayran da iyidir mavi. Hiç yoktan iyidir. Hayranımız da iyidir. Neyse arkadaşlar. Şuna bir bakayım ben. Başarı gelmiş. 50 defa R1 al. Oh, iyi para. Neyse, beleşten paramızı da aldığımıza göre arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanala abone olursanız 1000 aboneye üstünü geçtiğimiz zaman yaklaşık 1000 aboneye 400 abone falan kaldı. 1000 aboneye geçtikten sonra videolarımız daha sık gelmeye devam edecek. Bunun için bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.